Sevgili dostlar, bugün sizlere İslamiyet nasıl başlamıştır şeklinde çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Malum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 571 yılında Mekke-i Mükerreme'de doğdu, dünyayı şereflendirdi. Bir konuşmamızda onun hayatının safhalarından bahsetmiştik. Bugün İslamiyet nasıl başlamıştır, İslam güneşi nasıl doğmuştur? O konuyu özellikle vurgulamaya çalışacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 37-38 yaşlarında iken Mekke-i Mükerreme'de Nur Dağı'nda Hıra mağarasına gider. Orada günlerce, gecelerce kalır. Taat-ı ibadat ile meşgul olurdu. Zaman zaman aşağıya iner, yukarıya yiyecek içecek götürürdü. Bazen de Hazreti Hatice annemiz yiyecek içecek götürürdü. 40 yaşındayken Hıra mağarasında taat-ı ibadat ile meşgul olduğu sırada Ramazan-ı Şerif ayı idi. 17. geceydi. Bir anda tanımadığı bir varlık belirdi. Buna oku dedi. İkra. Ma ene bi kari'in cevabını verdi. Ben okuma bilmem. Peygamberimizi kucakladı ve sıktı. Adeta kaburga kemikleri birbirine geçecekti. Bir daha oku dedi. Peygamberimiz yine aynı cevabı verdi. Ma ene bi kari'in. Ben okuma bilmem dedi. Burada şunu özellikle belirtelim ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde hiçbir ferdin hocalık hakkı yoktur. Onu Allahu Teala talim ve terbiye etmiştir. Nitekim eddebeni Rabbi ve ahsene te'dibi buyuruyor. Beni Rabbim tedip etti ve terbiyemi de ne güzel verdi. Üçüncü de Alak Sure-i Celilesi'nin ilk 5 ayet-i kerimesini okudu. Estaizu. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremul lezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Yaratıcı Rabbinin adıyla oku diye başladı. Bütün cihanı aydınlatan İslam güneşi böylece doğdu. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy 22 sene, 2 ay, 22 gün geldi. Peyderpey. Diğer peygamberlere kitaplar ve suhuf birer defada indirilmişti. Defaten vahideten diye geçiyor. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kısım kısım, ceste ceste, sure sure, ayet ayet, bölüm bölüm geldi. Bunlar inen ayet-i kerimeleri ezberlediler, tatbik ettiler, <clears throat> genişçe tefsirlerini öğrendiler.
İşte cihanı aydınlatan İslam güneşi böylece Hira mağarasında doğmuş oldu. Nur Dağı'nda doğmuş oldu. Bir müddet geçti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ayet-i kerime geldi. Estağfirullah. Ve enzir aşiretekel akrebin. Bu ayet-i kerime gelince Hazreti Ali radıyallahu anh'ı çağırdı. Amcasının oğlu idi malum. Ya Ali, bütün akrabamızı babanın evinde topla buyurdu. O da Haşimoğullarını davet etti babasının evine. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara buyurdu ki, benim size getirdiğim bu dinden daha hayırlısını bugüne kadar Araplara getiren bir kişi olmamıştır. Bu davada bana kimler yardımcı olur buyurdu. O yaşlılardan hiç ses <coughs> çıkmadı, sükût ettiler. Hazreti Ali Efendimiz, Ya Resulallah ben yardımcı olurum dedi. Bir kere daha sordu. Yine Ali Efendimiz, Ya Resulallah ben yardımcı olurum dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son defa sordu. Bu davada kim bana yardımcı olacak? O akraba talukatı içerisinde. Hazreti Ali Efendimiz ayağa kalktı. Ya Resulallah, her ne kadar ben yaşça bunların en küçüğü isem de size ben yardımcı olurum deyince Peygamber Efendimiz onun elinden tuttu ve oradan çıktı gitti. Maalesef o yakınlarının hepsi İslamiyet'te şereflenemedi. Sadece Hazreti Hamza ve Hazreti Abbas imanla şereflendiler. Mesela Ebu Leheb amcası küfürde inat etti, ısrar etti ve Kur'an-ı Kerim'de de lanetlendi malum. Bir müddet daha geçti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu defa Estağfirullah fasda' bima tu'mar ve a'rid anil müşrikîn ayet-i kerimesi geldi. Hemen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesinin üstüne çıktı ve oradan kabilelere çağırmaya başladı. Ey Beni Haşim, ey Beni Fihir, ey Beni Adi, gelin, gelin, gelin diye <clears throat> nida etti. İbn İshak'ın Siretün Nebisi'nde, İbn Hişam'ın Esiretün Nebeviyesinde, İbn Kesir'in aynı isimdeki Esiretün Nebeviyesinde, Esiretül Halebiye'de, yine Subulül Huda ve Raşad isimli 3 ciltlik büyük siyer kitabında, daha başka siyer kitaplarında da bu hadise detaylarıyla, tafsilatıyla, teferruatıyla anlatılıyor.
Hepsi koşup geldiler. Peygamberimiz önce onlara bir sual sordu. Buyurdu ki, şu arkamdaki dağın arkasında, ki arkalarında Ebu Kubeys Dağı vardı. O dağın arkasında üzerinize <coughs> baskın yapmak üzere bekleyen bir süvari birliği vardır desem, kuntum musaddikiyye, ben tasdik eder misiniz? Ma cerrabna aleyke kizben dediler. Biz sende bugüne kadar bir yalan tecrübe etmedik. Bu bir terimdir. Yani bugüne kadar senden yalan söz duymadık. Zaten Muhammedünil Emin, emin olan, güvenilir Muhammed Aleyhisselam diye anılırdı gençliğinden itibaren, değil mi efendim? Çocukluğundan itibaren hatta. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fe inni neziru lekum beyne yedey azabin şedid buyurdu. Eğer Allahu Teala'nın var ve birliğini, benim onun kulu ve Resulü olduğumu kabul etmezseniz, ben ahirette karşılaşacağınız şiddetli bir azaba karşı sizi inzar ediyorum, uyarıyorum. Maalesef öz amcası Ebu Leheb eli hâzâ cema'tena tebben lek diye Peygamberimize beddua ve hakaret etti. Benim bu yeğenime inanmayın, kardeşimin oğluna inanmayın, divane olmuş dedi. Ve sen bizi bunun için mi topladın, senin elin kurusun dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok üzüldü. Bunun üzerine Allahu Teala Tebbet Sure-i Cellesini inzal buyurdu. Estağfirullah. Tebbet yeda Ebi Lehebi ve tebbe. Ebu Leheb'in iki eli kurusun, nitekim kurudu da diye başlayan bu Sure-i Celile'yi inzal buyurdu. İndirdi. Daha önceki bir konuşmamızda Kevser Suresinin kısa tefsirinden bahsetmiştik. Hatırlayacaksınız. Orada da Efendimizin Abdullah veya Tahir yahut Tayyip isimli çocuğu vefat edince As bin Vail isimli kafirin Betere Muhammed veya inne Muhammeden ebter dediğini nakletmiştik. Muhammed Aleyhisselam kökü kurudu, nesli kesildi. O artık zürriyetsizdir. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok üzülmüştü. İşte onu teselli babında Kevser Sure-i Cellesi nazil olmuştu. Burada da amcasının Peygamberimize beddua etmesi üzerine Peygamber Efendimiz çok üzüldü. Ve Allahu Teala onu teselli babında işte bu Tebbet Sure-i Cellesini, Mesed Sure-i Cellesini inzal buyurdu.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tebliği 23 sene devam etti. Bir 30 senede Hulefai Raşidin'in idareleri var. Takriben bu 50 sene zarfında çok mühim fetihler yapıldı. Bir defa Peygamberimiz döneminde o 23 senede 150 bin sahabe-i kiram meydana geldi. Ki bunların bir benzerini yeryüzü bugüne kadar görmedi, kıyamete kadar da göremeyecek. Ve bu sahabe-i kiram 100'den fazla muharebeye girdiler. Hiçbir mağlubiyet yok. Hepsinde zafer var, muzafferiyet var, nusret var. Onun için Amerikalı yazar Stoddart hayret ediyor. Dünyanın en mühim hadisesi çölden çıkan bir avuç insanın 30 sene zarfında dünyanın yarısına hakim olmalarıdır diyor. Hakikaten dünyada bir eşi benzeri yoktur. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun ki biz bu yüksek dinin, İslamiyet'in müntesipleri olmakla şereflenmişiz. Müslüman anne babalardan Müslüman olarak dünyaya gelmişiz. Müslüman bir memlekette yaşıyoruz ve İslamiyet'in yüceliğini, yüksekliğini, özelliğini, güzelliğini idrakle şereflenmişiz. Bunu başkalarına da öğretmeye gayret ediyoruz. Cenab-ı Hak bu nimeti herkese ihsan buyursun. Çünkü dünyanın şu anda nüfusu 7-7,5 milyar. Bunun 1,5 milyar kadarı İslam alemi, diğeri zifiri karanlık içerisinde. Biz o insanlara da hidayet diliyoruz. Onların da cehennemde yanmamalarını istiyoruz. Hatta İslam alimleri şöyle güzel bir söz söylüyorlar. Karşıda bir ev yansa ne yaparsınız? Hemen koşarız, yangını söndürmeye çalışırız. O evde bulunanların Rum mu, Ermeni mi, Yahudi mi, Hristiyan mı olduğunu sormayız, araştırmayız. Bırakın insanı, bir hayvan yavrusu, af buyurun bir kedi köpek yavrusu olsa onları kurtarmak için bile koşarız. Bu bakımdan hatta nice itfaiye erleri bir ufacık kedi yavrusunu kurtarayım derken kendileri yangında kalıp can veriyorlar efendim. Böyle fedakar insanlarımız da var elhamdülillah. Bu bakımdan insanların hidayetini istememiz lazım. Cehennemde yanmak çok zor bir hadisedir. İnsanlar gözlerin görmediği, kulakların duymadığı, beşerin hatırına getiremediği o önemli, mühim nimetlerin bulunduğu cennetle şereflensinler diye arzu ediyoruz inşallah.